Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Car Parking'de arabalarımı modifiye edeceğiz. Yani bugün araba sürme oynamayacağız arkadaşlar. Araba modifiye edeceğiz. Hangisini edelim? Bunu edelim. Birazcık <laughs> değişik yapacağım arabaları böyle güzel olsun diye. Jantımın rengi birazcık kötüymüş. Arkadaşlar şuna bakın, on dokuz lira param var, sıfırda coin'im var arkadaş ya. Arabayı hangi renk yapalım? Bence böyle morla siyah karışık bir şey olsun arkadaşlar. Güzel durdu. Jantlarını da siyah yapalım. Jantını siyah. Ön jant niye olmuyor? Allah Allah. Jant, pencere açalım. Simsiyah. Gözükmesin. Plaka. Müzik bayraklar. Heh. Ön, arka ayarladık arkadaşlar şu an. Plakamız nerede? Aha da burada. Arkadaşlar kusura bakmayın, öyle güzel dursun diye yapıyorum. Yani normalde plaka yapmayı bilmiyorum da. Şöyle bakalım başka neler yapabiliyoruz. Dumanla ellemeyelim. Kaliperler. Hangi renk olsun? Hadi ya, bu da siyah olsun. Yok, gözükmedi ki böyle de. Hangi renk yapalım? En iyisi beyaz. Tamam. Beyaz yapalım. Çok gerçekçi olmadı ama neyse arkadaşlar. Uzun zamandır da video atamadım. Kaç, kaç gün oldu, kaç hafta oldu bilmiyorum motor videosundan sonra. Bu girişteki arabayı modifiye etmiştim arkadaşlar. Bayağı da güzel olmuştu. Önceden etmiştim onu da. Bir Peugeot yapalım yani. Şuna bir bakar mısınız arkadaşlar? Çocukken ilk yüklediğimde yapmışım. Öyle kalmış araba. Gri mi yapsam? Uy, gri çok güzel olmadı mı arkadaşlar? Bunu silelim ya. Heh. Bu kalsın mı? Ondan sonra bakarız arkadaşlar. Arabanın rengi çok güzel oldu. Çıkartan rengi, jantlar. Tabii ki de siyah. Pencere siyah yapacağız. Şöyle. Olmadı mı? Heh, oldu. Tamam. Gözükmüyor. Tamam. Plaka plaka plaka. Param olmadığı için sticker yapamıyorum arkadaşlar. Özür dilerim. Oldu. Plakamızı da çok güzel bir şekilde taktık ama bu öndeki neden kare? Değişik durdu. Süspansiyonuna bakalım. Uy, çok yaklaştırmışız. Bir saniye.
Aa, araba değilmiş ki. Şeymiş bu. Tamam tamam. Süspansiyonu bir ayarlayalım. Azıcık kaldıralım önünü. Bence güzel oldu böyle. Yani param olsaydı daha güzel yapabilirdim arkadaşlar arabayı. Logo da yapabilirdik ama logo yapmayı maalesef bilmiyorum. Bu, bu bunu da modifiye edelim hadi. Bu ne ya? Değişik renkler yapmak istiyorum. Şu sticker'ı bir kaldır. Kötü dur yok. Allah Allah. Kalkmıyor ya sticker. Kalk ha. Çok güzel. Alev kaldır bunu da. Bu da çok kötü. Yapacağım renge uymuyor arkadaşlar. O yüzden sildim stickerları. Ana çıkartma rengiymiş bu. <laughs> Şöyle bence hangi renk olsun? Böyle kahverengiyle turuncu birleşimi olsun arkadaşlar. Jantları bu niye olmuyor? Kırm- kırmızıya getirince jantlar kırmızı oluyor. Tabii ki de yeni fark etmedim. Böyle kalsın. Tamam, şimdilik güzel. Pencere tabii ki de siyah arkadaşlar yani. İçerisinin gözükmesini çok istemiyorum. Far rengini hangi renk yapalım? Tamam hadi bu da kırmızı olsun. Hadi. Bunu da kırmızı yaptık. Güzel oldu bence. Transitte hemen vücut parçalarına bir bakalım. Param olsaydı alır mıydım? Bir bakalım. Aa, güzel olurmuş da paramız yok. Paramız olsaydı kesin alacaktım. Bayrağı zaten hiç alamam. Coin'im yok. Plakaları yapalım bari. Tamam. Aa, takmışım. Çok iyi. Parasız takmışım arkadaşlar şu andakini. Var mıydı acaba? Bilemiyorum da bir şekilde taktım arkadaşlar. Nasıl oldu bilmiyorum. Kaç dakika olmuş şu anda göremiyorum. beş dakika olmuş. Bu Tofaş'ı modifiye etsem mi ya? Küçük bir ayarlama yapacağım. Ön en düşük, arka en yüksek. Bitti. Böyle kalsın. <clears throat> Çok fazla ellemeyeceğim Tofaş'ımı. Bunu, bunu bir değiştirelim.
Arkadaşlar modifiye yeteneğim olmadığı için yani <laughs> tam yapamıyorum ama elimden geldiğini yapıyorum. <clears throat> Elimden geldiğince güzel yapmaya çalışıyorum yani arabayı. Fan bir çekilsen ha. Jantlar kırmızı. Oy, çok güzel oldu arkadaşlar. Kırmızı, tamam. Okey okey okey, ben kırmızımı alırım. Pencereyi <laughs> siyah. Çok güzel oldu. Şimdi plaka plaka plaka. Hemen. Arkadaşlar neden bu videoyu çekiyorum diye sormayın. Aklıma video fikri gelmedi. Ben de dedim bu video fikri güzel olabilir. Bunu çekelim dedim. Dayım da tamam dedi. Öyle çekiyorum. Korna sesini hiç ellemeyeceğim. Dünya satışına giremiyorum zaten. Çok harika. Fakirim diye adamlar dünya satışını almıyor ya. Oy. Bu arabayı krom mu yapsam? Oo. Güzel. Buna bir bakalım. Tamam abi, stickerları ellemiyorum ya. Canım istemedi. Jantını... Tamam hadi beyaz kalsın bu da. Pencere siyah. <clears throat> Bu ne? He, sticker, tamam. Duman. Kaliperler. Arabanın rengini değiştirmek istiyorum. Bu niye pembe durdu şimdi? Bu hangi renk olsa, hangi renk olsa, hangi renk olsa. Az önceki gibi kırmızı oldu bu da. Olmadı. Tamam. Rengini ayarlayamadım arkadaşlar bir türlü. Kusura bakmayın. Ya böyle kalsın ya. Bunu da anneme <laughs> yaparım. Yaptım, anneme yaptım bunu da. Bu ne ya, mor. Hemen bir değiştireyim. Aa, üstteki de değişiyormuş. Bu çok güzel. Ee, hangi renk yapsam, hangi renk yapsam. Böyle güzel gibi. Sanki. Yani tamam. Ee, jantlar. Tamam böyle. Pencere siyah. <clears throat> Tamam hadi bunu da duman değiştireceğim. Canım dumanı şöyle bir lacivert yapasım geldi. Hatta kırmızı yapayım bak. Şöyle çok güzel olur bence. Kırmızı. Kaliperleri hiç ellemeyeceğim. Plaka plaka plaka. Ön, arka. Güzel oldu sanki. Bir dahakine de araba alıp satmaya çalışırım. Olur bence öyle video.
Tamam hadi bunu da elleyeyim azıcık, bir bakacağım. Ne yapabilirim diye buna. Iy, kirletmişim ben bunu offroad yapınca. Aha. Kırmızı çok güzel oldu. Kırmızıya da bu yakışmadı. O yüzden de hemen alev sticker'ını çıkarttım. Güzel olmadı çünkü. Sonra bunu bir yıkatalım. Çıkartma. Jantların rengi de hangi renk olsun? Bu da kırmızı olsun. Arabayla aynı renk. Siyah yap bakalım şu pencereyi. Bence gayet güzel oluyor. Süspansiyonunu ayarlasam mı? Ayarlayayım. Azıcık indireyim yani sonuna kadar. Ağırlık merkezini şu en öne alacağım. Araba ön kaldırsın azıcık. <clears throat> Bakalım. Oy, üstü açılan arabamız var. Ama bu çok kayıyor. Neyse bari kötü ar- araba kötü gidiyorsa da bari arabanın şeyini, modifiyesini güzel yapalım. Şu nasıl? Bence güzel. Jantların rengine bir bakmam lazım. Oho, bunda renk gözükmüyor. Pencereyi yap. Şu en alta çeksem. En alt bu kadar oluyor maksimum. Tamam. Plaka plaka plaka. Pencere yaptık. Tamam. Şöyle. Oho, bunda bir sürü şey varmış. Geçemedim bir türlü. Heh. Ön arka. Okey. Niye gözükmüyor bu? Bunda plaka mı yok acaba? Şunu bir ayarlasam. Final. Final ne demek ya? Dişli oranı. Az önceki gibi beşte kalsın ya. Hatta beş nokta on iki yapalım. Belki birazcık hızlanır. Ve kafama göre yaptım da. Belki yavaşlatmış da olabilirim. Ağırlık merkezini ellemeyeceğim. Ee, Mercedes'im var mı benim? Sattım mı? Ben buna Mercedes diyorum arkadaşlar. <laughs> Bunu değişik bir değişik bir renk yapmak istiyorum. Hangi renk olsa, hangi renk olsa, hangi renk olsa. Bir, bir türlü turuncu yapamıyorum. En baştaki araba gibi. Olmuyor. İki saattir Bütün arabaların şey, turuncu ama en fazla böyle oluyor. Vallahi sinirlerim sinirlendim ya. Oy güzel ana renk aynasal. Aynasal da böyle dursun. <laughs> Yansıması hangi renk olsun? Kırmızı. Tamam. Güzel oldu. Bence bayağı güzel oldu. Kapat, aç. Ha, tamam. Plakayı da koydum yerine. Bence güzel oldu. En son bir tane araba modifiye edelim, sonra videoyu kapatalım arkadaşlar. Hangisini modifiye etsem? Hiçbirine kıyamıyorum yani. Bu B M W. Yok ya. Tamam, bu böyle kalsın. Bunu tamam, azıcık bunu şey yapalım. Güzelleştirelim. Tamam, böyle bence arabanın rengi güzel. Jantları da kırmızı yapalım. Önü de siyah. Pencere. Bu siyahmış zaten. Far rengini elleme, dumanı elleme, kaliperleri elleme. Ee, <laughs> plakalar yaptım. Neden gözükmüyor? Anlam veremedim. Plakalar gözükmüyor. Şöyle yapsam, açıp kapatsam. Ha, şimdi geldi. Evet arkadaşlar, bugünkü arabalarımız da böyle oldu. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.